Herkese selamlar gençler. Bugün sizlerle beraber e, Clash Royale'e yeni gelmiş olan Merge Tactics modunu oynayacağız. Bu arada ben Aras. Adımı söylememişsem şimdiden söyleyeyim. E, dört yüz elmasa ulaştık. beş yüz elmas olunca e, ismimi değiştireceğim. Ergenlik zamanında yaptığım saçma bir nickname'di. O kadar. Şimdi arkadaşlar hemen yeni gelen Merge Tactics e, modumuza bir girelim bakalım. Ben bu arada yüz on yedi kupa oldum burada. E şimdi şöyle olayı var onun, kombolu, bir sürü kombolu olayı var. Mesela e, şövalyenin ne? Soylu ve cüsseli rolü var. Bunlardan daha fazla olunca e, e, ne oluyor? Ön hattaki birlikler daha az hasar alırken arka hattaki birlikler e, bonus hasar kazanıyormuş. Yani daha fazla hasar veriyor anlayacağınız. İki tane soylu, yani krallıktan olan bir kart. Bu iki arkadaş, prenses ve şövalye. Bundan dolayı da prenses arkadayken daha fazla hasar veriyor arkadaşlar. Şöyle biraz sesi kısalım. Benim sesimi duyun. Ee, mesela ne geldi? Yine prens geldi. Prensi alsak mesela şu an. Yine soylu ekip olacak ama en mantıklısı bence iksir e, bakımından ekonomik bir şekilde davranalım. Yine şövalye geldi. Şövalyeyi birleştirince bir, gördüğünüz gibi iki tane yıldızlı, yani iki yıldızlı şövalye oluyor. İki yıldızlı kartlar, yani yıldızlar bu oyunda çok önemli. Ee, üç yıldız da nasıl yapılıyor diye soracak olursanız e, şöyle iki tane iki yıldızlı aynı kartı aynı safhaya koyarsanız birleşiyor bunlar kendiliğinden. üç yıldız oluyor birleşip. üç yıldızlı kartlar da baya baya güçlü oluyor bu arada. Bu yani bombacı bile olsa, ne bileyim atıyorum goblin bile olsa baya güçlü oluyor bu oyunda arkadaşlar üç yıldızlı kartlar. Baya iyi yani. Şimdi ne geldi? Kraliyet hayaleti geldi. Bir de bu geldi. Bu kart bayağı iyi. Ben bunu alacağım. Yine ikisinin de bir aynı rolü varmış. Bunun verdiği boost neymiş? Cüsseli. İkisi de cüsseli, yani tank. Savaş başlangıcı cüsselilerin arkasındaki birlikler sekiz saniye boyunca kalkan kazanıyormuş. Yani bu arkadaki elemanlar kalkan kazandı arkadaşlar. Bu iki soylu e, cüsseli sayesinde. Tanklarımız sayesinde. Gördüğünüz gibi hiçbir e, kart kaybetmeden bu eli de aldık arkadaşlar. Ee, şöyle yapacağım hemen. Şimdi kimi alsak? Ee, cellat'ı alalım. Bir tane daha cellat geldi. Ne yapsak? Satayım mı birine? Gerek yok ya. Kalsın şimdilik. Ya da bilmiyorum.
Hemen başladı maç. Bu eli kaybetmiş olabiliriz büyük ihtimal çünkü aa, aldık galiba. Evet aldık, tamam. Aldık arkadaşlar. İki yıldızlı kart yapabil yani adam da yapamamış pek iki yıldızlı kart ve bu maçta birinci geldik galiba. Evet. Bunu da yendik büyük ihtimal. Cellatımızı da iki seviye yaptık şöyle. Prensesimizi de iki seviye yaptık. Ekstra bir hasarımız var şu anda ve ekstra bir kalkanımız var. Her türlü rakibimize de bakalım. Evet. Yan yana koymuş. Suikastçı kombosu yapmış arkadaşlar. Böyle yan yana koydu, koyarak. Aa. altı tane kart gelmiş bu arada. Ha, ben altı tane kart koyamıyorum. İksir olmadığı için. Ama büyük ihtimal yine kazanırım ben bu maçı. Hiç sorun yok. İnanıyorum yani kazanacağıma. Hadi arkadaşlar yaparsınız. Prenses vuruyor arkadan, çok güzel. Mega Şövalye neredeyse gitti. Evet. Valkür de öldü arkadaşlar. Ve maçta birinci geldik. Çok rahat bir şekilde. Yani bu elin birincisi biziz. Böyle anlayacağınız mod. Bir, tekrar bir maça girelim. Kolaydı yani. Bayağı kolaydı bu maç. Şöyle hemen oynayalım bakalım. <clears throat> İlkten aynı kart geldi. Direkt iki yıldız avantajımızı kapalım tabii ki de. Bir de dev goblin, aman dev iskelet alalım. Şöyle ileri koyalım. Arkadan vursun bizi mızraklı goblin. Maçı her türlü alacağım ya. İki yıldız da var çünkü bizde. Haydut üç vuruşta bir e, sersemletiyor. Hızlı koşu yaparak vuruş yapıyor. Bir yıldızken. iki yıldızken de iki vuruşta aynı şey oluyor. Ve üç yıldızken de tek vuruşta sürekli sersemletiyor. Aynı olay Robot Goblin'de de var. Şöyle haydut alalım biz de. üç yıldız yaparız belki, çok güzel olur. Galiba suikastçı kombo yapabilirim bu el. Evet, kaybettik. Kraliyet hayaleti olmasaydı, başka bir kart olsaydı alırdık büyük ihtimal. Çünkü kraliyet e, hayaleti arkadaşlar her üç vuruşta bir görünmez oluyor. Vuramıyor yani. Hiçbir türlü vuramıyoruz.
Yani hayalet formuna giriyor anlayacağınız. Dokunamıyoruz hiçbir şekilde. O bize vurabiliyor ama. Öyle bir şey var. Biz hemen şöyle dev iskelet alalım. İki tane hortlak kartımız var. Combo oluyor. Ne oluyor? Maksimum bir düşmanı lanetler, maksimum I P'si yirmi beş azalıyor. I P ne oluyordu bu oyunda hatırlamıyorum. Evet. Bu eli de aldı arkadaş. Bir mızraklı goblin daha geldi. Bir tane daha gelirse şey yapabileceğim. üç yıldız yapabileceğim. Çok büyük hasar yedik buradan. Kaybetmiş olabilirim. Bir tane kraliyet hayaleti alalım. üç tane hortlak var. Bir tane barbar alalım. Barbarı sat. Bir tane cellat alalım. Cellat sat. Olmadı be. Mızraklı goblin gelir diye çevir, döndürdüm sürekli desteği de. Olmadı. Bu eli de alırız büyük ihtimal. Ya kaybettik ya. Şakaydı. Evet. Direkt sonuncu olduk bu maç. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sağlık olsun. Neyse son bir maç daha girelim. Sonra videomuza son verelim. Bakalım nasıl bir maç olacak. Bu sefer güzel bir başlangıç olursa iyi olur. Bu sefer ne yapalım? Kraliyet aleti. Suikastçı combo yapmayı deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Şöyle iki tane yan yana. Şimdilik atıcı uzun menzilli bir arkada kalsın. Üçüncü kartımızı da yan olunca hepsini yan yana bir koyarız. Maçı aldık büyük ihtimal. İlk kraliyet hayaleti almışız. Kraliyet hayaleti alabildiğimiz için, yani aldığımız için galip biz geldik bu maçta. Şöyle yan yana koyalım bakalım. Galiba ama menzilli menzillilerde olmuyordu diye biliyorum. Evet. Evet, menzilli olmuyor. Üç tane suikastçı rolündeki kartlar olunca oluyor. Şöyle bu maçı da aldık, yani bu eli de aldık.
Hemen şöyle suikastçı kombolamış karakterimiz yok ki. Klan intikamcı, atışçı goblin, suikastçı hortlak. Burada var mı? Barbar. Bara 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 bara. Bara bara bara. Yamete kudası. <laughs> İki yıldız bir kart yapalım hemen. İki yıldızda bir valkür yapalım. Kraliyet aleti de yapıyorduk tam olarak neredeyse. Maşa parça yapacağız. Oo, paramparça oldu lan resmen. Öbür kart. Hadi kraliyet aleti yaparsın. Oğlum resmen darmadağın ettiler bizi bu el. Hayır. Olamaz ya. İyiydi bu el rakip. Hemen kraliyet aletini aldık. Suikastçı Devis e, şey kraliyet e, altın şövalye geldi. Şöyle koyalım. Aa. beş karakter açılmış, yeni fark ettim. Bu el alabilirler bizi. Altın şövalye hadi skill yap. Yapmadı. iki üç. Aa, aldı bizi. Kraliyet aleti iyi ilerledi ama arkadaşlar gördüğünüz gibi. İki vuruşta bir görünmez oldu. Bir kraliyet aleti daha yaptık o zaman. Şöyle. Üç tanesi yan yana oldu. Ve arkaya koyalım. Bombacı alsak. Aha, bir kraliyet aleti daha geldi. You got him right arkadaşlar. Hemen üç yıldız yapalım kraliyet aletimizi. Paramparça yapacaklar şimdi rakibi. Gerçekten göreceksiniz şimdi. Yani çok şaşıracaksınız. İyi bakın kraliyet aletine. Paramparça edecek rakip oğlum, üç yıldız ya. Resmen. Darmadağın ettik rakibi arkadaşlar. üç yıldız kraliyet aleti. Bakın hasar bile almıyor neredeyse. Kendi başına bir ordu resmen. Cellat geldi ama. Goblin alalım bari. Şöyle bir okçu alsak. Şunun yanına alsam. Şöyle. Ya da farklı köşelere mi al- alalım? Evet, farklı köşeleri aldım. <clears throat> Ee, şunu satsak bombacı alamıyoruz. İki yıldız yapayım diye. Sıkıntı değil ya. Alırız bu eli de. üç yıldız kraliyet aletine güveniyorum şu anda.
Hadi üç yıldız kraliyet aleti kendini göster bakayım. Kraliyet aleti. Arkadan prenses yine boş durmuyor tabii ki de. Bir yıldız olmasına rağmen işini yapıyor arkadaşlar. Bayağı hasar aldı kraliyet aleti. Ama yapacak bir sorun yok. Evet, görünmez oldu kraliyet aleti. Evet. Görünmez olduk ve bu kadar ya. Evet. Çok vurmadık rakibe çünkü bir kartımız kaldı. İki tane vuruyoruz. Kaç kartımız kalsa bir fazlası kadar e, hasar veriyoruz karşı kra- rakibe. Şöyle bombacımızı iki seviye yapsak. Şövalye koysak üç tane krallık kartı oluyor. Gerek yok. iki yıldız kartımız oldu. Neyse. Az kalsın altın şövalyeyi de iki yıldız yapacaktım. Evet arkadaşta da üç yıldız bir dart goblini var ama sorun yok. Ben bu maçı alacağıma inanıyorum. Abi bu kadar ya. Bu kadar. Birinci olduk ya bu maçta kesin. Bunu da aldık yani bence. İnanıyorum, güveniyorum takıma. İki yıldızda bir altın şövalyemiz oldu. Ee, şöyle bir okçu alsak. Girsem mi acaba o riske ya? Bilmiyorum. Bombacıyı satsam. Alamam ki hiçbir şey. İki yıldız mı veriyor da? Evet, alamam hiçbir türlü bombacıyı satsam da. <laughs> Geri satalım okçuyu. Yapacak bir şey yok. Maç alamazsak bittik ya. Al Kraliyet aleti. İşte bu, galiba aldık maçı. Evet arkadaşlar. İşte bu ya. Bu kadardı. Çok güzel bir maçtı arkadaşlar. Birinci olduk. Gördüğünüz gibi. Şöyle çıkalım. Ödüllerimizi toplayalım hemen. Şöyle bir kutu açalım. Yıldız. Altın versin. Tamam. Şu an altın lazım. Bayağı düştü altın arkadaşlar bende. Barbar. Ee, videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.